Aktaracak. Kendisi Skype hattımızda. Süheyla, hoş geldin yayınımıza. Sözü sana bırakıyoruz.
Ebru merhaba. Almanya'da e, beklenen e, tedbirleri uzatma e, kararı geldi. Dün e, Başbakan Merkel e, e, eyalet temsilcileriyle e, bir araya geldi. dokuz buçuk saat süren tartışmaların e, ardından e, yedi Mart'a kadar geçerli olan tedbirler Almanya'da yirmi sekiz Mart tarihine kadar e, uzatıldı. E, Federal hükümet beş aşamalı e, bir plan izledi, açılma e, planı e, izledi. Bunlar arasında neler var? Pazartesi günü, yani geçtiğimiz pazartesi günü e, bazı okullar, ilkokullar e, açılmıştı e, ve kuaförler açılmıştı. Bu bir e, ilk aşamaydı. İkinci aşamada da sekiz Mart'ta başlayacak ikinci normalleşme aşamasında en fazla iki hane halkının bir araya gelmesine izin veriliyor. Yani maksimum beş kişi bir araya gelebilecek. on dört yaş altı çocuklar sınırlandırma kapsamına girmeyecek. Son yedi gün içerisinde, çünkü bu çok sorulduğu için özellikle seyircilerimize paylaşmak istiyorum. Son yedi gün içerisinde yüz bin kişide vaka sayısı bir hafta boyunca otuz beşin altında alan bölgelerde üç hane halkı ve en fazla on kişi bir araya gelebilecek. Çiçekçiler, kitapçılar, bahçe malzemesi satan dükkanlar, sürücü kursları sekiz Mart tarihinden itibaren açılacak. Sonra üçüncü normalleşme adımı başlayacak. E, bu ne anlama geliyor? Son yedi günde yüz bin kişide yeni vaka sayısının ellinin altında olan bölgelerde sekiz Mart'tan itibaren dükkanların büyüklüğüne göre belirli sayıda müşteri kabul edilebilecek. Sonra dördüncü normalleşme e, aşaması başlayacak. Bu kapsamda da yedi günde yüz bin kişide yeni vaka sayısı on dört gün boyunca ellinin altında olan bölgelerde kafeler, restoranlar gibi işletmelerin dış kısımlarında e, müşteri kabul edilebilecek. Sinema, opera, tiyatro, konser salonları açılabilecek. En son aşama dediğimiz beşinci normalleşme adımında ise en erken beş Nisan'da başlayacak. Yani son yedi günde yüz bin kişide yeni vaka sayısı iki hafta boyunca ellinin altında olduğu bölgelerde açık havalarda en fazla elli kişinin katılabileceği etkinlikler düzenlenebilecek. Dünkü toplantıda Dünkü toplantıda e, çekişmeli geçecek demiştik. Nitekim bugün Almanya'nın en yüksek tirajlı e, gazetesi Bild gazetesi de e, Maliye Bakanı Olaf Scholz ile Bavyera Eyaleti Başbakanı Söder arasında e, tartışmaların geçtiğini e, yazdı. E, yine gazetenin haberine göre hiç kimse hükümetin her şeyin ödenmesi için yeni bir hesap aç, açtıracağı rüyasını görmesini e, şeklinde açıklama yapan Maliye Bakanı'na Bavyera Eyalet Başbakanı e, sen kimi yönetiyorsun, sen kral mısın, e, Almanya'yı yönetemiyorsunuz şeklinde tartışma e, yaşandığı aralarında, ancak daha sonra e, düzeldiği belirtiliyor. E, özellikle Nisan ayından itibaren yine e, yapılan açıklamalara göre şu anda, çünkü özellikle Alman federal hükümetinin altını çizdiği bir nokta vardı. O da herkes kendi evinde hızlı test yapabilecek, iş yerlerinde çalışanlar örneğin haftada bir ya da iki kere hızlı test yaptırabilecek. Bunun için bazı kuşkular vardı. Sağlık Bakanı Jens Spahn daha önce yaptığı açıklamada bir Mart tarihinden itibaren marketlerde hızlı test satın alınabilir demişti. Ancak ortada ne test var ne kapsam, herhangi bir şey çizilmemişti, bir proje vesaire. Ve Merkel buna son verdi ve yaptığı açıklamada Nisan ayından itibaren e, hızlı testlerin e, marketlerde satın alınabileceğini söyledi. Bunun bütçesi ise federal bütçeden karşılanacak ve e, dün çok ilginçtir ki Bakanlar Kurulu toplantısının akabinden e, çok farklı farklı haberler e, geçildi. E, kimi haberlere göre e, test hala e, elde yok denildi. Kimi haberlere göre, örneğin Alman Haber Ajansı'na göre test haftaya başlanılacak denildi. Dolayısıyla bu konuda belirsizlikler devam ediyor. Ne zamanki marketlerde satın alabileceğimiz süreye kadar. E, bu arada yine Nisan ayından itibaren e, doktor muayenehanelerinde ve ev doktorları da e, aşı kampanyasına destek verecek. Çünkü genel olarak aşı kampanyası Almanya'da yavaş ilerlediği için. Bu arada AstraZeneca, İsveç, İngiliz menşeli aşı e, şirketin ürettiği AstraZeneca e, konusunda bazı kuşkular vardı. altmış beş yaşı üstü uygun mu, uygun değil mi? Ya da yan etkilerinin diğer aşıya göre ağır olması nedeniyle e, Merkel ve bugün de e, Federal Sağlık Bakanı'ndan e, bir açıklama geldi. Aşı Komisyonu'nun e, son verileri e, çalışmalarına göre, e, çünkü veri sonuçları bekleniyordu İrlanda'dan, İngiltere'den vesaire. altmış beş yaş üstü içinde AstraZeneca aşısının uygun olduğu belirtildi ve Almanya'da da e, önümüzdeki günlerde AstraZeneca aşısı altmış beş yaş üzerinde de üstündeki yaş grubuna da uygulanacak. Bu arada Avrupa Birliği aynı zamanda yine Alman medyasında yer alan haberlere göre Rus aşısını incelemeye alacak. on yedi Mart'ta Johnson Johnson A B D menşeli aşı incelemeye alınacak. Yani onaylanması durumunda Almanya'da da Rus aşısı, aşısı ve Johnson Johnson e, yine kamuoyuna, sadece Almanya'da değil Avrupa Birliği üye ülkelerinde kamuoyuna e, sunulacak. E, söz konusu tedbirlere e, her ne kadar federal e, koalisyon hükümeti onaylasa da tedbirlere ekonomi çevresinden muhalif e, partilerden e, sert tepki geldi. Ekonomi çevresi kızgın, örneğin otel, gastronomi sektörleri kızgın. Özellikle hükümeti somut bir perspektif olmayışından e, yok diye federal hükümeti suçluyorlar. Somut bir perspektif geliştiremedikleri gerekçesiyle. E, korona tedbirleri Alman ekonomisini olumsuz yönde de etkilemeye devam ediyor. Örneğin kısa çalışma ödeneği alanların sayısı Almanya'da iki nokta sekiz milyona e, ulaşmış durumda. Lufthansa zor durumda olduğunu söylemişti. İlk pandemi döneminde zaten devlet belirli bir bütçe ayırmıştı e, e, tedbirler e, kapsamında. E, Lufthansa'dan yapılan açıklamada e, son bir yıl içerisinde altı nokta yedi milyar euro bir rekor kaybın olduğu e, belirtildi. E, Almanya'da son durum nedir? Robert Koch Enstitüsü verilerine göre e, son yirmi dört saat içerisinde altmış bir bin dokuz yüz on iki yeni vakaya rastlandı. üç yüz elli dokuz kişi de hayatını e, kaybetti. Böylelikle Covid on dokuzun başlangıcından bu yana yetmiş bir bin iki yüz kırk kişi hayatını e, kaybetti. İnzidans değeri düne göre hafif e, yükseldi. altmış dört nokta yedi olarak belirlendi. Sosyal Demokrat hükümetinin, partinin e, daha doğrusu e, sağlık politikası sözcüsü Lauterbach tedbirleri e, eleştirdi. Bu haliyle e, tedbirler üçüncü dalgayı körüklüyor şeklinde açıklamada bulunarak federal hükümetin e, bu kararlarını e, e, çok açık ve hızlı olmakla e, suçladı. Bütün bunlar e, Covid on dokuza ilişkin gelişmeler. Sadece e, şu önemli bir noktayı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Almanya koronavirüsün mutasyona uğrayan türlerinden korunmak amacıyla on dört Şubat'ta başlattığı Çek Cumhuriyeti, Slovakya ve Avusturya'nın Tirol eyaletlerine gerçekleştirdiği sınır kontrollerine on yedi Mart'a kadar uzatma kararı aldı. Bu karar özellikle Avrupa Birliği üye ülkeleri tarafından eleştiriliyordu. Çünkü serbest dolaşım ilkesini zedelediği gerekçesiyle, ancak Almanya e, federal hükümeti yine bunu uzatma kararı aldı. Ancak Almanya'da oturma izni olanlar, kamyon şoförleri ve transit yolcular e, bundan istisna, bu uygulamadan e, muaf e, tutulacaklar. Geçişlerde sadece kırk sekiz saatten eski olmayan negatif bir test sonucu gösterilmek zorunda.
Genel hatlarıyla Covid on dokuza ilişkin Almanya'daki gelişmeler bu şekilde. Ebru, söz sende.
Kaplan, teşekkür ediyoruz aktardıkların için.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Dünya Aktüel'in sonuna geldik. Yayınımız saat başında Haber Aktüel'le devam edecek. Hoşçakalın.